Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Mariam'la bir sarayın içine girmiştik. Mariam neye baktığıma bak. Tamam. Korkuyorum. Mariam da korkuyor. O üzücü bir kişidir. Herhalde Mariam'ın babası. Ne yapacağımı bilmiyorum. Onu yalnız bırakın. Onunla konuşmak korkutucu. Ona bir şey söyle. Merhaba, merhaba. Merhaba. Kişi neden bu sarayda bulunduğunu söylüyor. Ne? Bilmemek. Bu eski cadı sarayı. Oo, cadının sarayına girdik herhalde. Beni burada kilitli ettin. Beni burada kilitli ettin. O korkunç mu? Kötü cadı seni hapsedecek. Hadi gidelim. Mariam ile hemen nerede saklanmak istiyorsun? Masanın altına, kapının arkasına. Masanın altına olsun. Sessiz kal arkadaşlar. Ses çıkıyor. Cadının ayak sesi. Arkadaşlar cadının ayak sesi geliyor. Birisi kapıyı açtı. İlk kapının arkasında değilmişiz ha. Hemen bizi bulurdu yoksa. Neden cadılar ağlıyor? Aa, cadı ağlıyor şimdi de. Yanındaki kim? Kim? Görüntü korkunç. Cadı elini gör. Cadı elini görün. Abi şey diyor burada. Işığı yok, ışığı yok, ışığı yok. Korkum ışığı yok. Arkadaşlar herhalde oyunun böyle kim burada? Kim var orada demek istiyor. Abi konuşmalarda yanlışlık var ya. Tam oyun Türkçesi iyi. Yok hayır. Seni buraya hapsediyorum. Niye ya? Güle güle. Dışarı çıkalım. Ne? Pencereyi kır. Kapıyı kır. Çıkamayız. Bize yardım et. Kilidini kır, mobil sanayım. Oha. Vay canına, kesin. Kesin.
Hadi çabucak dışarı çıkalım. Tamam. Bekleyin. Bekleyin. Mobil tarihinizi gelecekte koyup dönmelisiniz. Yaptım. Neyse arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.